Arkadaşlar ben Göktuğ. Bugün sizlerle birlikte Işıl'la kapışacağız.
Evet.
Kardeşim Işıl'la. Ne yapıyorsun Işıl? Nasılsın?
İyiyim Ara.
Gel yanıma gel. Sesin gitmeyebilir.
Tamam.
Şu yanıma otur.
Geldim.
Bağırma ama.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle ve e, kapışacağız.
Evet.
Hazır var.
Hazır. Yardım başlattım ya.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Ee, yarın da Minecraft Skywars videosu gelecek, haberiniz olsun. Ee, öyle. Minecraft Skywars veya Bedwars gelecek. Siz de eğer benimle oynamak istiyorsanız Minecraft M C Mineland'ten
Öldüm ben.
oynayabilirsiniz siz de bizle beraber. Aa, Işıl ölmüş.
Öldüm ben.
Tamam, sen beni izle.
Tamam. Ben burada.
Ben şöyle yükleri alıyorum arkadaşlar. Kopyaladım kendime. Sanki Tara'ya rushlıyormuş gibi ve Dynamike'ı hemen öldürelim. Hop. Hop hop öldürdüm Shelly'yi de. Tamam, son Tara kalmamış. sekiz bit de var.
Para beni öldürdü.
Tara seni mi öldürdü?
Evet.
Tamam, o zaman ben gidip Tara'yı öldürüyorum.
Evet, o beni öldürdü.
Aa, sekiz bit öldürdü onu. Selam sekiz bit. Ve kazandık. Işıl yenildi.
Evet, yönettim.
<laughs> Ay, neyse. Şimdi neyle oynasam, neyle oynasam.
Ben size yeni karakter
Evet, biraz kötü bir karakterle oynayacağım. Yani bu haritaya uygun olmayan. Bence Dynamike çok iyi değil ki. Dur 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 dur. Şunu seçeyim. Ötekisi hiç boka yaramıyor.
öldürdüm.
Bas.
Kaydırım da basattım. Oğlum bak. Dur bir dakika. Ben seriyle girdim.
Hmm.
Ara kahretsin.
Shelly iyi ki. Neyse, şu kutuyu kıralım. Arkadaşlar şu alttaki yeşil tuşu bilmiyorsanız e, daha yeni eklendi oyuna. Yani bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu arada ben böyle çok Brawl Stars çekmeyi sevmiyorum ama şimdi böyle kısa videoları hemen tele telefondan attığım için çok kısa sürüyor benim için.
Bir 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 Çat çat çat.
O yüzden hemen video atıyorum. Işıl neredesin?
Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Delirtmeyin lan beni.
Şu anda sayın.
Allah. Ah,
O beni öldürmüştü. Sen de öldün.
Neyse. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmayacağım. beş dakika falan yapacağım.
E şimdi şuradan hemen neyi seçsek, neyi seçsek, neyi seçsek. Ben vallahi Hubba Bibi seçiyorum. Dur dur dur.
Ben de Tara. Ben de Tara.
Hubba Bibi seç.
Tara.
Bibi seçtim arkadaşlar. Başlata bas.
Bas. Hazır diyecektim ama başlattım ha. Ha, dur dur.
Tabletini niye kapattın?
Birini. Şöyle yapayım.
Hop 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 hop. Lan nasıl, ne oldu? Arkadaşlar gördünüz mü? Değişik bir şey oldu. Ki Işıl da zaten oyundan düştü galiba.
Oyundan düştüm. Aga be.
Arkadaşlar şu an Işıl'ı bekliyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda Işıl galiba yenilecek, bilmiyorum. Yükü aldı. sekiz yük oldu. Karşısında Colt var. Bence yener ya. Bakalım yenecek mi? Uf, çok iyi combo yaptı ve yendi. Güzel. bir bir şu anda Işıl'la. Tamam, son bir maç atalım. Kazanan alır, tamam mı Işıl?
Kazanırız abi. Zaten ben şuraya iğrenç.
O zaman ben al bakalım hadi. Sen de al kendi şeyini. Karakterini seç. Ben hazırım.
Ben de Rosa'yı seçtim abi. Dur Dynamike'ı seçeyim. Komik değil mi abi?
O zaman kaybedersin.
Diğer
Kazanan alıyor. Hadi başla.
Vasatım anne diğer videoda doğmuştum ya Dynamike'da.
Hmm.
Hatırladın mı? <laughs> Aşırı gülüm.
Işıl o videoyu atmayacağım, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben Rosa'yı arayacağım.
Arkadaşlar bu arada benim çok çekip de videoyu çekip de atmadığım videolar çok var.
Aşırı komik de açmadım.
Çünkü çünkü bazen arkadan çok fazla ses geliyor ve oyun donuyor, takılıyor.
Ve ses.
Veya bazen videoyu unutup şey, aha Işıl, Işıl'ı öldürürsem yes.
Orman oluyor.
Tamam, artık şu anda hayatta olmam bir anlamı yok bu oyunda. Ama ben yine de kazanmaya çalışacağım.
Ben gene Tara'yı seçtim.
Hop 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 hop. Hey, git git. Neyse. Zaten ölecektim.
Dostum dostum canım dostum.
Evet. Bu maçı da bu bu oyunu biz kaz ben kazandım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ee, bugün veya yarın Minecraft Skywars veya Bedwars videosu gelecek. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.